Evet sevgili Nüm TV izleyenleri, değerli dostlar, hepinize tekrar merhaba. Bugün sizlere doğa harikası Salda Gölü'nden sesleniyoruz. Salda Gölü'ndeyiz. Muhteşem doğası, inanılmaz renkteki kumuyla sadece Türkiye'nin değil dünyanın da korunmaya alınmış varlıkları arasında Salda Gölü. Bembeyaz kumu, masmavi turkuazı andıran renkte suyuyla inanılmaz, inanılmaz gerçekten. Bizzat görmek lazım, şahit olmak lazım. Bizler de bugün size bu güzellikleri aktarmakla güne başladık. Evet, şu görmüş olduğunuz alan halk plajı. Kumun rengi yer yer kararmış ama genel hatlarıyla yine o beyazlığı koruyor. Bazı noktalarda özellikle şu karşı tepenin hemen kenarında gördüğünüz beyaz hat, beyaz çizgi girişe kapatılmış. Tabii insanoğlunun ayak bastığı her yer zamanla kararıyor, soluyor, rengini, güzelliğini kaybedebiliyor. En azından o noktayı koruyalım diye oraya insan girişi yasaklanmış. Sadece yukarıdan fotoğraf çekimine müsaade ediliyor. Bu mevcut yer sadece sınırlı alan plaj olarak kullanılabiliyor. Biz de suyun içinde böyle ilerliyoruz. Uzunca bir 30 metre kadar yürüyorum. Su hala diz kapağımın altında. Yumuşacık bir kum var. Turkuaz rengi bir su var. Zaten suyun rengini biraz sonra sizler çok daha güzel göreceksiniz. Burada bir koruma hattı var. Su derinleşiyor ve renk turkuaza çalan bir yeşil mavi arası karışık bir renge dönüşüyor. Burada şöyle bir bilgi vereyim. Piknik yapmak tamamen yasak. Ateş yakmak yasak, yemek yemek yasak, sigara içmek yasak. Sadece suya bakabilir ve suya girebilirsiniz. Bunun dışında tüm aktiviteler Salda Gölü'nü korumak amacıyla yasaklanmış durumda. Evet, belki içinizde görenler oldu, ziyaret edenler oldu ama göremeyenler için böyle kısa bir Salda turu yapmış olduk. Yolunuz düşerse eğer Antalya'ya, Fethiye'ye sadece 30 kilometre mesafede yol üstünde mola verebileceğiniz bir istirahat noktası gibi düşünün. Hem mola verip hem de Salda Gölü'nün güzelliklerine şahit olmak lazım. Bizler şahit olduk, çok beğendik. Umarım sizler de bu çekimden memnun kalmışsınızdır. Evet, Salda'daki ziyaretimiz, yolculuğumuz burada yavaş yavaş sona eriyor. Şöyle kıyıya da çıkalım.
Evet, uzunca bir plaj alanı var. Yarı beyaz, yarı siyah kumlarla bezeli. Evet, şöyle de son bir bakış alalım. Salda. Evet, görüşmek üzere.